Bir iş var. Tam sana göre. Temizlik.
Kaç kişi?
Bir. Duruma göre iki. Asım abinin özel siparişi.
Asım abi istediyse tamamdır. Nerede?
Şile'de. Hemen yola çıkabilir misin?
Çıkarım.
İki saat sonra Resort Otel'de buluşalım. Ha, yalnız olma, dikkat çekersin.
Tamamdır usta. Orada görüşürüz.
Baba.
Kızım ne yapıyorsun burada? Neden açmıyorsun telefonu? Aklımız çıktı kızım, çok merak ettik seni.
Çok özür dilerim baba.
Neyin var kızım? Neredeydin bütün gün?
Baba çok özür dilerim.
Bu ne?
Bir tane zayıfım var baba. Diğer notlarım onlar da berbat.
Bunun için miydi kızım? Bu yüzden mi gelmedin eve?
Çok utanıyorum baba, affet beni.
Zeliş'im, yavrum. Bak bakayım bana.
Seni hayal kırıklığına uğrattım baba. Seni, annemi, herkesi.
Bak sakın bir daha böyle söyleme. Sakın. Sakın. Sen benim canımsın Zeliş'im. Canım kızım benim. Bu eve her akşam yorgun argın geldiğimde kapıyı bana sen açacaksın Zeliş. Ne not alırsan al. Ne kabahatin olursa olsun. Ben önce güzeller güzeli kızımı göreceğim. Yorgunluğumun yarısını o eşikte bırakıp içeri gireceğim. Anlaştık mı?
Ali de geliyor. Hoş, senin zaten haberin vardır ya.
Var tabii, olmaz mı?
Aman kızım, gözünü seveyim dikkat edin. Bir şey fark ettirmeyin babana. Tatsızlık çıkmasın akşam akşam.
Ettirmeyiz, merak etme. Ali zaten konuşacak babamla.
Ne? Ne zaman?
Bilmem, belki de bu gece.
Olur mu öyle şey kızım?
Aylacığım, rakın nerede kaldı?
E, tamam, getiriyorum.
E hadi ama.
Tamam.
Ne yapacağız bu gece?
Yemeğe ineceğiz işte.
Onu demiyorum. Sonra.
Kumsalda yürürüz biraz. Yıldızlara bakarız.
Peki en son? Yani gecenin sonunda?
Allah rahatlık versin der uyuruz. Ne yapacağız?
Bana bak.
Ne?
Ne yapacağız dedim.
Bilmem. Buluruz yapacak bir şeyler.
Buluruz değil mi?
Hı hı. Çok acıktım ben. Hadi yemeğe inelim.
Hadi gidelim.
Fena değil burası ha?
Evet öyle.
Özledim gülüm.
Gel bakalım.
Özledim seni.
Şimdi mi?
El ele olsak eskisi gibi.
Şimdi değil, birazdan.
Keşke Murat'la Zeynep de burada olsaydı.
Merak etme hayatım. Onların keyfi yerindedir şimdi. <laughs> Değil mi Hüsnü?
Abartma Suat, abartma.
Notlar için kendini üzmeye değer mi Zeliha'cığım? He. Çalışır düzeltirsin.
Düzeltirim tabii ama...
Çok hızlı gidiyor bu.
Öyle öyle Rıza baba, keyfinden herhalde.
Ne yapıyorsun?
İyiyim ben abi ya.
Onu anladık da.
Konuşacağım Rıza babayla. Bu gece.
İyi, bokunu çıkarma. Yavaş iç. Allah'ın lalesi.
Kokuyu aldın mı?
Hı hı. Evet, esrar. Boş ver, tatildeyiz.
Bu adamda bir gariplik var.
Boş ver dedim, hadi.